Hare Krishna, yükselen Aslan Burcu'nun 2024 yılında kariyerinde ne olacak? Bu yıl kariyer için iyi başlangıç veriyor. Güçlü Satürn yıl boyunca 7. evde yerleşecek ve sizi kariyerinizde başarı sağlayacak. İşinizdeki pozisyonu güçlendirecek ve sıkı çalışmanız iyi sonuçlar verecek. Yılın başında Merkür ve Venüs'ün yerleşim mesleğinizde başarı için size fırsat sunacak. Jüpiter 1 Mayıs'a kadar 9. evde kalmaya devam edecek ve iş değişiklikler olasılığı getirecek. Ocak ve Şubat ayı boyunca iş pozisyonu değiştirme olasılığı getirir. Uzun süre mevcut işinizde çalışıyorsanız ve başka iş arıyorsanız yılın ilk çeyreği arzunuz yerine getirebilir ve iş değişikliği mümkün olabilir. Mars 1. Haziran'dan 12 Temmuz'a kadar 9. evde yerleşir ve ardından 26 Ağustos'a kadar 10. evde kalacak. Mars'ın bu konumu iş fırsatı sunma potansiyeline sahiptir. Temmuz ayında işlerde yoğunluk ve hareket olacak. Bu dönemde işle ilgili seyahatlere çıkma veya başka ile taşınma şansınız olabilir. Ağustos ayı biraz zorlayıcı olabilir. Bu dönemde çaba göstermek ve çok çalışmak önemli olur. Ekim-Kasım ayları sizin için mükemmel koşullar verecekler. Ayrıca yılın son ayında başka iş değişikliği olasılığı da var. Sonuç olarak bu yıl mevcut işinizde olumlu pozisyon elde etme ve yıl boyunca yeni işe geçişi başarıyı elde etme potansiyeline sahip olacaksınız. İyi çalışmalar. Hare Krishna.